Kıbrıs Türk Haber'den herkese merhabalar. Kurban Bayramı yaklaşıyor ve tabii ki kurbanlıklar da görücüye çıktı. Peki 2025 Kurban Bayramı'nda kurbanlık fiyatları ne kadar? Uzmanından dinliyoruz. Evet, bu çiftliğin sahibi Nihat Yalçın Beyefendi yanımızda. Kendisi besicilikle uğraşıyor efendim. Öncelikle bir kendinizi tanıtabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz?
İsmim Nihat Yalçın. Bizim sektörümüz bildiğinizde kasaplıktır. Aynı zamanda besicilik de yapıyoruz. Dini bayram olduğunda kurban işi de yapıyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi çiftlikte hep besicilik. Hem kendi dükkanımıza, müşterilerimize sunduğumuz kalite etlerden dolayı işte gördüğünüz gibi kameranın karşını çekerler çekenleri.
Evet, şöyle gösterelim. Hayvanlarımız da kurbanlıklarımız da yerini almış.
Hep
<laughs>
süt danasıdır.
Evet, fiyatları hakkında da biraz bilgi alalım o zaman. Bir kişi kurban keseceği zaman 7 kişilik bir ekip oluşturulduğunda kişi başı ne kadar ödemesi gerekiyor 2025 yılında?
Bir tosun şu anda kurbanlık tosun 150'den 160'tan 200 kadar 220'ye kadar kurbanlık tosunlarımız mevcuttur sattıkta. Adam başı 25.000 TL, 7 kişi olduğunda 175.000 bir kurban sahibi olabilir.